Herkese selam, hoş geldin iki bin yirmi beş. Umarım hepimize mutlu, huzurlu, nefis bir yıl olur. İnşallah hepimiz huzurla bir yıl geçiririz. Neyse, yeni yıl hoş geldi. Hepimiz için hayırlı olsun. Sıfır kilometre otomobil modelleri söz konusu olduğunda yine Toyota herkesten hızlı bir şekilde davrandı. Hani önceliği Toyota'ya veriyorum falan gibi bir şey söz konusu değil. Toyota ayın biri geldiği anda bütün detayları açıklıyor. Diğer markaların çoğunun sitelerine baktım, hala güncelleniyor falan yazıyor. Oysa ki ayın üçü geldi. Hani biraz daha hızlı olmaları gerekiyor. Toyota'nın açıkladığı bilgiler. Öncelikle şöyle bir şey söylediler. on bin T L peşinatla yüzde yüze kadar kredi avantajı. Bunun açıklamasını şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Tüzel ve şahıs şirketleri için tüm Toyota modelleri alımlarında yüzde yüze varan kredi avantajı Toyota plazalarda sizleri bekliyor. Bunun görüntüsünü videoya da ekliyorum. Tüm Toyota modelleri alımlarında diyor. Toyota Türkiye yönetimi bu şekilde açıklıyor. Lütfen hani benim açıkladığım bir şey olarak görmeyin bunu. E, bilgileri şöyle söylemişler. A L J Finans tarafından sunulan tüzel müşteriler ve şahıs şirketleri için binek ve hafif ticari araç modellerinde, bireysel müşteriler için hafif ticari araç modellerinde on bin T L peşinat ile yüzde yüze kadar kredi avantajı sunulmaktadır. Kredi başvurusu esnasında A L J Finans'ın güncel fiyatlama koşulları bla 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 bla. Bu kampanyanın geçerlilik tarihi sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş ile otuz sıfır bir iki bin yirmi beş arasında demişler. Toyota Türkiye modellerine yüzde yüze kadar kredi verdiğini söylüyor. Bu bence tüzel ve şahıs şirketleri için iyi bir uygulama. Çünkü araçları daha rahat satın alabilirler. Elbette burada yüksek faiz oranları söz konusu. Duyduğum kadarıyla yüzde dört buçuk falan gibi bir faiz oranı uyguluyorlar. Duyduğum kadarıyla derken yanlış anlamayın, çünkü Toyota Türkiye faiz oranını resmi olarak açıklamıyor. Aradığınız, sorduğunuz zaman söylenen bilgiler bunlar. Toyota modellerinde böyle bir kampanya söz konusu. Bu arada Toyota iki bin yirmi beş model fiyatlarını da açıklamaya başladı. Elbette burada yerli üretim modellerden söz ediyoruz. Türkiye'de üretilen Corolla Sedan'ın iki bin yirmi beş modeli bir beş Vision Plus Multidrive S bir milyon altı yüz altmış üç bin T L yerine bir milyon dört yüz altmış üç bin T L etiketle satılıyor. Aralık ayında bu model bir milyon üç yüz doksan bin T L idi ama iki bin yirmi dört modelde model yılı yenilemesi geldi. Toyota fiyatı kampanya olarak bir milyon dört yüz altmış üç bin T L olarak açıkladı. yetmiş bin T L bir fark söz konusu. Türkiye'de üretilen bir diğer model olan C H R'ye baktığım zaman bir sekiz hibrit Flame E C V T şanzımanla herhangi bir kampanya olmadan bir milyon yedi yüz elli yedi bin T L etiketle satışa sunuluyor.
Bu model için iyi bir kampanya vardı Aralık ayında. Şimdi o bitmiş. Fiyat bir milyon yedi yüz elli yedi bin T L olarak açıklanıyor. Yani iki bin yirmi beş modellerin fiyatlarını Toyota açıkladı. İlerleyen günlerde diğer markalar da açıklamaya devam edecektir. Böyle olduğu sürece sizlere anlatacağım. Toyota'nın açıkladığı ilk ve en önemli bilgiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.